Gemimizin kapalı salonlarında sigara içmek, ayakkabı çıkarmak ve uyumak yasaktır. Bu nedenle sayın yolcuların kapalı salonda sigara içmemeleri, ayakkabı çıkarmamaları ve uyumamaları önemli rica olunur. Teşekkür ederiz.
Hayırlı sabahlar, gününüz aydın olsun sayın yolcular. Bugün yine sizlere şöyle orijinal, kısa boylu çekik gözlerin diyarından çok enteresan, ilginç bir alet sunuyorum görüşünüze efendim. Bakın şöyle, gördüğünüz gibi dört köşe, bu alet ilginç yanı şu efendim. Buyurun bir, alet karşıdan müzik ihtiyacınızı temin eden orijinal bir radyo. Olur ya siz sağa solu rahatsız etmek istemediğinizde aletin orijinal bir kulaklığı. Aynı zamanda aletin iki sıra bir yönü daha var. Bakın şöyle, alet sigara içmeniz gerektiğinde sağdan soldan çakmak istememeniz için şöyle orijinal bir çakma. Efendim biliyorsunuz, İstanbul büyük kent, sık sık elektrik kısıtlamaları olur. Bakın cebinizde bulunsun. Şöyle orijinal lambası görüyorsunuz. İki tane küçük kalem pille çalışan, şu gördüğünüz el feneri, radyo ve aynı zamanda çakmak olan şu aleti. Bunu ben bu vaziyet burada sizlere ucuz olarak vermeyi düşündüğümden, bir dakika vereceğim kardeşim, müsaade edin. Göreceksiniz. Bunun yanında yine ayrıyeten şöyle iki sıra olarak bakın, şöyle orijinal bir düdüğü. Ve yanında gördüğünüz orijinal böyle yol tayininde kullanılan pusulası efendim. Yani kuzeyinizi ve güneyinizi, doğunuzu batınızı belli etmek için. Aynı zamanda orijinal bir aynası. Bu da bunun yanında gidiyor. Bir dakika vereceğim, müsaade edin. Tezahürata gerek yok, geliyorum efendim.
Balkız! Balkız yok!
İster.
Burada bal renkli bir Mercedes vardı.
Ee, yok mu?
Yok işte, nasıl olur?
Emin misin buraya koyduğuna?
Ya Allah Allah, çıldırtma adamı, elbette buraya koydum.
Arabalıyı şaşırmış olmayasın. Park ettikten sonra çıktı mı gemiden hiç?
Katiyen. Gemiden dışarı adımımı bile atmadım. Bir ara yukarı salona çıktım, hepsi o kadar.
Ne bileyim kardeşim ben araba...
Kardeş bir dakika, ben ne ederim şimdi?
İstersen bir de öbür uca bak ha. Belki uçları karıştırdın.
Çaldılar mı acaba balkızı? Denize düşmedi ya. Vay anam, vururum ulan kendimi. Oh be! Korkuttun beni balkız.
Şşt, şşt. Hadi tükürük yarış yapalım. Bakalım şu Mercedes'in ortasına kim vurabilecek?
Hangi Mercedes?
Şu bal renkli olan. Hadi tükür bakalım. Bir aile boyu kolasına. Haydi at bakalım. Vuracağım bu sefer, hadi bakalım.
Свет, свет, taze yürek свет. Свет, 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 свет.
Ne gerek var Almanya'ya Bayram? İşin fena değil ki, ben de varım.
Her koyun kendi bacağından asılır Kezban. Hem ben artık Almanya'ya yazıldım. Ne yapalım, bu dünya böyle. Yürüyeceksin ve hiç dönüp arkana bakmayacaksın.
Pek karaktersiz olmuşsun be Bayram.
Aferin sana Bayram. Kezban diye diye balkızı da yaraladın. İyi bok yedin ha. Aklını karıya çalmanın olacağı budur işte.
Ah, Ahmet Beylerin yeni katlarını bir görsen. Bir büyük salon ki at koştur. Dört büyük oda, her yer marlayı kaplı. Gömme dolap, çift banyosu da var, saf mermerden. Denizde görüyor.
Kim bilir kaç para vermiştir. Şimdi dolarla satılıyor katlar.
Aman canım, herkes buluyor parayı. Parayı veren, işini beceren alıyor katını.
Kaçadır acaba böyle bir kat? Balkızdan daha mı pahalıdır? Yok canım. İstesem balkıza karşı kat bile verirler bana. Ama istemem. Daha doyamadım bile.
Affedersiniz. Bluzunuz çok güzel. Nereden aldınız sorabilir miyim?
Kadıköy'den, konfeksiyondan.
Bu kumaşı daha önce bir yerde görmüştüm. Ama böyle dikilmiş hali çok daha başka olmuş. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Uy anam uy. Gel de dayan işte. Kadının böylesi de başka bir şey canım. Bu ne Kezban'a ne Solmaz'a benziyor. Zaten Kezban'dan ne gördük? Nikahını almadan dokunamayacağın cinsindendir. Vermez de vermez. Halbuki bu. Yanaşsam mı acaba? İstanbulludur muhakkak. Şuna bak ya. Bilse aşağıdaki Mercedes'in benim olduğunu hemen altıma yatıverir. Sonra da hakla çıkar canını. Hadi Bayram, tam zamanı. Tüh be, kaçırdık. Alıp çakmağını bir dakika bayan deseydim keşke. Bir şeyler söylesem, ya terslerse? Olur mu be? Bugüne bugün Mercedes sahibiyiz.
Mahsuru yoksa bayan, konuşabilir miyiz biraz? Affedersiniz, demin sigaranızı yakacaktım ama geç kaldım. Daha doğrusu geç fark ettim. Aklım hep şu aşağıdaki benim Mercedes'te de <laughs> başına bir şey gelmesin diye.
Bana ne canım?
Hususunuz var mı sizin?
Öf, rahat bırakın.
E canım şurada iki çift laf etsek, ta Almanyalardan buraya sürüp geliyorum tek başıma.
Almanya'dan mı?
Evet, München'de. Üç yıl oldu gideli. Adım Bayram. Kısmetse bir de sizinkini öğrensek.
İşiniz ne orada?
B M W'de çalışıyorum. Montaj hattında. Herkese de vermezler bu işi yani. Ya siz?
Manikür pedikürcü. Sizin Mercedes hangisi?
Ha, şu aşağıdaki bal renkli olanı. Son model alacaktım ama seneye artık. İsminizi müsaade etmediniz lakin.
Ayfer.
Ne önemi var Ayfer Hanım? Teşekküre bile değmez. Zaten Bursa yolun üzeri. Salon gibi araba. Yer geniş. Hem öyle tek başına yolculuk da çekilmiyor. Üstelik sizin gibi biri. Zevk vallahi. Göreceksiniz, çok rahat arabadır. Evinize kadar bırakırım. Buyurun Ayfer Hanım. Kader çarpıştırdı bizi. Bize iyisinden iki çay ver garson. Misafirimiz var.
Baş üstüne emredersiniz.
Çok beğendim sizi Ayfer Hanım.
N- ne yapıyorsun? Çek elini.
Kimse görmez, korkma kız.
Bırak, acıtıyorsun. Çekil dedim. Çekil, dokunma bana.
Kimseye göstermem, korkma.
Pis herif, çekil, dokunma. Serseri. Hayvan, eşşoğlu eşek. Önce bir kadına nasıl davranacağını öğren de ondan sonra arabana çağır. Andavallı. Çabuk bavulumu ver, çabuk.
Bok ettim bayan. Sıçtım kapının içine. Çökmüş işte. Kaymak gibi kapı mahvolmuş.
Bana ne ulan senin kapından da arabandan da? Ver şu bavulumu yoksa polis çağırırım. Ayı herif.
Ayı sensin bayan. Olmasam bir Mercedes'e nasıl girilip çıkılacağını bilirdin de vurmazdın kapımı.
Ben senin ağzını dikerim ulan, ver bavulumu.
Yakışmaz size. Ee Almanyalı. Sen de kendini faşist ne zannettin galiba. Versene kadının bavulunu. He versene.
Alsın canım bavulunu. Ben ne yapayım onun bavulunu?
Gel abi. Devam et abi. Yürü. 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 Devam et. Devam et. Geç. Gel abi. Devam et. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et abi. Geç. Geç. Devam et. Gel abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Yürü abi. Devam et. Gaz ver abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Devam et. Gel abi. Gaz ver abi. Devam et. Devam et. Gaz ver. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Yürü. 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 Gaz ver abi. Devam et. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Gaz ver sen. Korkma. Devam et. Yürü. Gel. Devam et abi. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz versen. Kurtarır abi, kurtarır. Korkma. Bir şey olmaz abi. Gaz ver abi, devam et. Birden gaz ver. Korkma. Devam et. Gaz ver abi, devam et.